Mate, you're not going to believe this, but sounds like somebody left a car abandoned out there on Blizzard Mountain.
Herkese selamlar. Yepyeni bir Forza Horizon 3 bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Go find him, eh? Poor little fella must be freezing.
Şu anda bir bölgeye gidiyoruz.
In 100 yards, turn left.
Zaten hemen yakınlarındayız ama bu araç buraya göre değil galiba. Merso'yla devam ediyoruz ama araç değişecek büyük ihtimal.
In 400 yards, turn left.
Bu bölge için kış lastiklerinin takılı olduğu bir araç alacağız ya da bu bölgeye uygun artık hangi araç varsa, hangi aracı bize öneriyorsa oyun, onu alacağız. Blizzard Mountain Lakeside Scramble yarışına geldik. Yarış mıdır bunu bilmiyorum bu arada. Umarım yarıştır. King of the Mountain, bunu seçiyoruz. Lakeside Scramble, bunu seçiyoruz. Merso'yla olmaz abi. BMW var. Infiniti Benz. Bence bununla devam etmek daha mantıklı. Mercedes-Benz iyidir. Bir tık üst şeye çıkıyoruz Mercedes. Mercedes devam edeceğiz. Mercedes'le oynamaya devam edeceğiz. Yarış mı olacak yoksa başka bir şey mi bunu bilmiyorum bu arada. Ya bu bölgede birkaç yarış daha var galiba. Etkinlikleri yapmıyorum. Bu bölümden sonra etkinliklere bir ara veriyorum. Yarışlara konsantre olacağım şimdilik. Buradaki takipçi sayısını şu an için önemsemiyorum. İstediğim yere ulaşmışım gibi gözüküyor oyunda. O yüzden gerek yok. Öyle hız yapmalara, drift atmalara girişmeye gerek yok. Artık yarışlardan, ana önemli olan ana unsurlardan, yarışlardan devam etmemiz gerekiyor.
We have a team watching forecasts and they put together something special for you. Blizzard races. High speed, nasty weather, visibility close to zero. Doesn't that sound like fun?
Bu hava şartlarında başarabilecek misin diyor. Tabii ki de başaracağız canım ya. Tabii ki başaracağız. Sen bizi ne sandın? Başladık.
Hey, boss, you'll probably find it easier if I put snow tires on the car.
İlk defa böyle bölgedeyiz.
Come back to the garage.
Herhalde burada ilk defa yarışacağız.
I'll get you fixed up.
Byron Bay'e dönebiliriz bu arada. Orada yarış kaldı mı bilmiyorum ama kalmışsa da bakarız. İki turluk bir yarış. Zorlananları görüyorum. Selam kardeşim ama olmadı. Ben de o yeşilden o geçmedi diye, o G-Man geçmedi diye ben de geçmedim. Ben geçmeyince beni başa attı. Checkpoint'i almadım dedi. Onlar alıyor. Bir şey olmuyor. Ben alınca sorunlar sorunlar. Kayanlar var. Ben de kaydım ama önemli değil. Mercedes-Benz'le yola tutunduk. Geldik 3. sıraya. Bir dönüşümüz var. Şöyle gelirsek rahatlıkla o bölgeye girebiliriz bence. Biraz zorlanıyoruz. Araç kayıyor çünkü. Aracı kontrol etmek biraz zor oluyor ama biraz da drift atıyor gibiyiz. Drift ata ata geliyoruz.
Üçüncü challenge'ı da yaptım. Benden drift yapmamı istiyor galiba. Anladığım kadarıyla. İkincinin yanına geldim. Dönüşü almadan büyük ihtimal o arkadaşa yaklaşır. Birinciliği alırım diye düşünüyorum. Camo'yu geçeceğiz gibi görünüyor. Ben de fren yapıyorum. Ani frenler falan yapıyorum durmak için. Çünkü araç durmuyor abi. Evet. Sürüm kontrolü sağlamaya çalışıyorum. Gerçekten bu arazide yarışmak güzel bir şey. Bu arada tüm challenge'ları yapmak üzereyiz. Sadece bir kez daha kaymam gerekiyor. Evet. İkinci tura geldik. Şartlar ağırlaştı. Durabilmem lazım. Duramadım. Adam da önüme geçti. Durabilsem çok daha iyi olabilirdi. Challenge tamamlandı. Adamın hemen yanındayım. Yanından bir vurdum. Vurma abi bana. Geç önüme, tamam geç önüme. Ne yapacaksan yap yani kanka da bana vurma. Zaten şartlar ağır, görmüyor musun yani? Şu an kar yağışı bayağı yoğunlaştı. Çok fazla kar yağıyor. Ve bu güzel görünüyor. Ankara'ya bu ay, hatta bu yıl hiç yağmadı neredeyse. Yani kardan bahsetmişken konuyu oraya da getirebiliriz. Yarışırken de konuşabilirim. Yani halen kar yüzü görmedik Ankara'da. Ne zaman yağacak belli değil. Yağmasını bekliyoruz. En azından bu biraz daha havaları şey yapacaktır yani. Çok soğuktan ılıman bir şey dönüştürebilir belki. Yani yağması lazım. Bekliyoruz. Umarım yağar. Her yere yağdı büyük ihtimalle. Tam olarak bilmesem de. Aman abi son yerlerde de hatalar yapmıyorum da kar yağmalı artık. Yani sadece oyunlarda görmekten sıkıldım. Kendim o şeyi yaşamak istiyorum yani karda yürümeyi. Kim istemez ki? Finish çizgisine gelmişken hemen arkamdan gelen arkadaşı görüyorsunuz. İstekli geliyorsun kanka Komo. Zorladın beni abi. Zorladın.
Great driving.
Kambo.
You're getting back to basics, showing people how you came to be boss in the first place.
Yani ne oldu K'aracım? Ne oldu Veren'cım?
This is good for you.
Kazanamazsın falan filan. Zorlu bir hava koşulları falan falan dedi. 3 saniyelik fark atmışız bu arada. Adama da. Arkamızdaki Kambo'ya. Okey. Bu yarış bitti. Şimdi devam edeceğiz. Aldığımız şeyleri görüyorsunuz. 300.000 kronumuz vardı burada. XP'mizi aldık. Hızlıca ilerleyelim. Takipçi şeyi gelmeyecek büyük ihtimal.
Well then, just when I think you can't surprise me anymore, you break out a drive like that.
Evet, burada da next roundları hazırlıyor. 3 tane aldım.
That's 3 stars.
King of the Mountain, buranın kralı olmaya çalışıyoruz. Bu karlı bölgenin kralı kim? Bunu göstermeye çalışıyoruz. Başlık da buna benzer bir şey olacaktır muhtemelen. Kar yağışı devam ediyorken burada bir tane Plateau Loop Trail görevimiz var. Bu hız şeyi zaten. Bu başka bir şey. Bu Byron Bay, yani daha önceki bölgeye giden bir şey. Hemen yukarılara doğru çıkıyorum. Başka bir şey göremiyorum. O yukarıdakiler biraz beklemek zorunda kalacak. Buraya bir gidelim. Plateau Loop Trail oynayalım.
Turn around when it is safe to do so.
Zaten yakınmışız. Bayağı yakınız. Şunu söyleyeyim.
In 100 yards, turn right.
Mercedes-Benz'e devam. Oyun güzel görünüyor. Ama dediğim gibi kar yüzü görmeyeli bayağı bir oldu. Yani geçen yıl yağdı mı yağmadı mı galiba yağmıştı ama bu yıl hiç yağmadı. Selam kanka. Gelmiyor mu?
You have arrived at your destination.
Buraya da gelmen lazım aslında. Gel ya. Güzel yarıştık aslında. King of the Mountain. Yine bunu seçiyoruz. Bunu seçiyoruz. Mercedes-Benz'den vazgeçmiyoruz. Mercedes güzel gitti. Asfaltı, yolları falan güzel tuttu. Hemen de yarışı buldu bu arada. Oyuncuları, yarışçıları artık her neyse onları buldu. Hazırım ben. Loop Trail, loop'lardan geçeceğiz gibi anladım ama bakalım. Gerçek mi anlamışız? Drive Avatar. Ay, ben bir şey istemiyorum abi. Ben no diyeceğim, anlamadım dediğini de no. Bir şey istemiyorum abi. Zorluk derecem gayet iyi benim. Onu arttırmakla alakalı bir şey değilse de hayır dedim. Ödül veriyorsa da ödülde de ihtiyacım yok. Yüzdelik bir yarıştayız. Bakalım burada neler yapacağız. Burada bizden istenen şeyleri de bilmiyorum bu arada. Selamlar abi. Birinciliği çok kolay alırsak iyi olur. Dönüş var. Yavaşlayalım abi. Dönüş var. Kanka beni yoldan niye çıkartıyorsun? Evet. Yolu tutabilirsem John'u geçebilirim bence. Önüme kırma abi. Önüme kırma da ben seni geçeyim. Challenge tamamlandı. Allah. Nereye çarptım lan öyle biraz önce? Allah Allah. Checkpointleri alarak gidiyoruz. Başa baş bir yarış. O sefer yaptığını yaşarsın. Yaşattığını yaşamadan ölmezsin kanka. Bu benim lafımdır. Ama oradaki checkpoint'i almayan bir Jaeger'dan bahsediyoruz. Yapma be oğlum ya. Onu alabilseydim çok daha iyi şeyler olabilirdi. Yanından girdi. Senin için sorun değil mi bunlar? Benim için bir sorun. Birinciliğimi kaybettim. Kammo da geldi hemen. Hemen oraya girişti.
Seni virajda yakalarım diye düşünüyorum. Bu virajlarda ben genellikle hiç durmuyorum. Hızımı hiç azaltmadan gelirsem seni her türlü geçerim diye düşünüyorum. Evet. O arkadaşı geçtim. Seni de geçebilirim. Güzel geldim. Çarparak geliyorum ama önemli değil. Bunlar hiç önemli değil. Tüm riskleri aldık gibi görünüyor. %60'a doğru gidiyoruz yavaş yavaş. Hata yap. Hata yap da ben seni geçeyim. Hatasız oynama kanka. Hatasız oynama. Eyvah. Drift atmak istemiyordum ben. Ben yapmak istediğim şey drift atmak değildi. Drift atmak istemiyorum abi ben. Şu drift atmayı kesersen harika olur. Adamın ensesindeyiz. Yine geriye al diyor. Allah kahretmesin. Yine ne oldu? Oradan geçmemişiz. Oldu mu? Hep bu checkpoint sistemleri yüzünden geri kalıyorum ya. Hoş bir şey değil abi bu. Adam yardırdı gidiyor şu anda. Yetişebilir miyim? Vay be. Son düzlükte hayır. Son düzlükte olmaz abicim. Zorlanıyoruz ama <laughs> kazanmak üzereyiz. Biraz daha dişimizi sıkmamız lazım. Okey. Finish çizgisini gördüm. Adam da hemen yanımda büyük ihtimal. Evet, arkamdaymış. Kazandık. Nasıl oldu bilmiyorum ama başardık. Ben bir an dedim ki bu yarış gitti abi. Bu yarış gitti. Sen bu yarışı kazanamadın oğlum. Ama neyse ki bir şeyler başardık. Evet. İkinci yarışımızda, bölümün ikinci yarışında kazandık. Krallığa doğru gidiyoruz. Kendimizi burada kanıtlıyoruz. Herkesi yeniyoruz. Bu sefer de bu Can arkadaşı yendik. John. Artık nasıl okunuyorsa bu arkadaşı yendik. Çarkımız vardı. Bu çarktan da araç gelmiyor. Gelse harika olur. 20.000 kronu aldık eyvallah. Bunu aldıktan sonra hemen yola devam edeceğiz. Neler yaptık? Hepsini aldığımızı düşünüyorum. 15.000 de buradan kazanmışız. Eyvallah. Yeni yarışlar atılacaktır kafamıza. Hazırlıklı olun. Üstümüze yarış atılacak. Etkinlik atılacak.
Hey, boss, I found the event schedule unattended on Kira's desk. Look, she just left it there, so I made some adjustments.
Evet, yarışlar geldi.
Here's what we came up with.
Eyvallah.
Şimdi sen ne gönderdin? Bucket listler göndermişsin. Hız, burada yükseklikten atlama şeyi göndermişsin. Mountain Side Leap Cross Country göndermişsin. Bucket list burada 1 ve 7 vardı. Yanına da burada Mountain Midlands Scramble, bir tane daha Scramble göndermişsin. Görebildiklerim bunlar. Bir de burada Mountain Side Trail göndermişsin. Buna gidelim bir. Buraya bir işaret attım. Buraya bir gideyim ben.
Turn right.
Oraya gittikten sonra görüşelim gençler. Sizin vaktini almayayım. Yarış noktasına gelmek üzereyiz.
Turn around when it is safe to do so.
Bölümün 3. yarışına gelmiş bulunmaktayız. Bakalım burada neler yaşanacak.
You have arrived at your destination.
Hemen başlatıyorum. Yine King Kong the Mountain. Yine Mercedes-Benz. Evet. Mercedes-Benz'le devam etmek istiyorum dedim. Hemen yarışlar bulundu. Yine hızlı bir şekilde bulundu. Burada oyuncular var. Hemen buluyor. Hiç vakit kaybetmeden başlıyoruz abi. Attığı yarışları tamamlayacağız. Zamanımız kalırsa da diğer şeylere gideriz. Akşamüstü bir yarışı. Checkpoint'li mi yoksa yüzdelik bir yarış mı? Bunu öğrenmek istiyorum ben bir. Öğrenmek için hemen race start dedim. Evet. Nasıl bir yarış? Yüzdelik bir yarış. Okey. Tamam. Güzel görünmüyor mu lan oyun? Oyun harbiden güzel görünüyor. Yavaş yavaş sakin. Alanın dışını ittirmeyin abicim. Burada 15 tane challenge vermiş bana. 2 tane başardım şimdiye kadar. 4. sıradayız bu arada. Bu arkadaşı bir tane vurdum backup line'a. Big Spy adında biri gidiyor. Hemen burada Nasu'nun yanından geçtim. Erkenden alır mıyız bilmiyorum bu arada. Adam kayıyor. Ben de kayıyorum. 4 tanesini yaptık şu anda. 5 tane yaptık. 6. yapar mıyız? Burada bir dönüş daha var. Yaparız herhalde. Ama dönüşü direkt düz girdim. Şöyle adamın hemen yanından geçerek öne atlıyorum. O adamı geride bıraktım. 15 tane şey istiyor benden. Drift atmamı. Bunu bu yol boyunca atabilirim. Ya da artık benden ne istiyorsa bunu yapabilirim bence. Güzel. Biraz sakinleşmeye çalıştım. O da Bedbox arkamızdan geliyor. 7.'yi de aldım. Dönüşü kotarabilir miyiz? Evet, kotardık. 8. de geldi. Eyvallah. Tüm şeyleri tamamlamaya çalışıyoruz. Bu arkadaşları vurmam lazım, emin değilim. Vuruyorum da.
15 tane var diyor. 15 tanesini de vurmayı denerim abi. Şurada giderken hadi bir tanesini vurayım. Evet, onları vurmamız gerekiyormuş. Doğru anlamışım. Bir tane daha vurdum. Arkamdan daha geliyorlar. Adamın adını okuyamadım. Ama arkamızda olduklarını görebiliyoruz. Aman abicim. Sakin, sakin, biraz sakin. Biraz daha sakinleşme ihtiyacımız var. Çok hızlı gidiyoruz. Bu bize hata yaptırabilir, hatalar yaptırabilir. Bu oyunda şu önemli. Sakin olmak lazım. Soğukkanlılığımızı korumamız lazım bizim. Oo, öndeyim adamım. Ben bu yarışı kazanacağım dersek o yarış bir anda elimizden kayıp gider. O yüzden her zaman temkinli olmak ve soğukkanlı olmak lazım. Bu bazı oyunlarda böyledir. Forza'da da böyle benim için. Benim taktiğim şu anda bu. Yani 3. yarışımız kazanmaya az kaldı. Bu arada bu görevleri de yapmam lazım. Birkaç tane daha devirirsem başaracağım büyük ihtimal. Onları da başarmak için şuradan gidebilirim. Oradakileri düşürürsem gayet iyi olabilir. Evet, düşürdüm. Bunları düşürmemi istiyor. Ben de bunu yaptım. Yani boş yere çarpmadım bu arada. Bunu söyleyeyim. Benden istendiği için yaptım. Şu anda kimseyi görmüyorum. Ama bu demek değil ki gelmiyorlar. Geliyorlardır büyük ihtimal. Bu yeşilden geçince bir şey olmuyor. Ama hemen ucundan geçmek lazım. %84'lük dilime gelmiş bulunmaktayız. Jaeger ve Queen şu anda yarışı kazanmak üzere. Arkama tekrar baktım. Oyunu göstereyim. Rahat bir konumdayken göstereyim ki sizler de oyunun görselini ve arkamızdan gelen gidenleri de görmüş olun. Bu yarışlar böyle oynanır. Yarış oyunları bu şekilde oynanır diye biliyorum ben. Ve bu görselliği de sizden alacak değilim. Göstermeye çalışıyorum. Bu arada finish çizgisine yakın bir noktada bu hatalar oluyor mu abi? Arkamdan Badbox geliyor ya da artık her kimse göreceğiz birazdan. O geliyorken hata yaptık. Badbox, evet. Badbox'i arkamızdan gelmiş. Yani 3 saniyelik bir fark atmışız ona. Tüm şeyleri yaptığımız için bir sonraki aşamanın kilidini açacağız gibi gözüküyor. Artık aşamalı aşamalı buradaki seviye yükseltmeye yönelik işler peşindeyiz diye düşünüyorum. Bu yarışları bitirdik. Evet, 20'ye kadar yolu var. Buradan 9'u aldık. Sonraki şeylerden de Rate Dazing. Okey abi, beğen gitsin artık, neyse nedir. Buna daha hayır, desing hayır demek istemiyorum. Olumsuz bir yanıt vermiyorum buna. Şimdi bir sonraki nokta. Biz buradayız. Hemen burada Mountain Midland Scramble var. Hemen arkamda görmüş olduğunuz yerde. Hemen yarışın dibine getirmiş. Hiç vakit kaybetmeden bölümün bir sonraki yarışına gidiyorum abi ben. Hiç vakit kaybetmiyoruz. Bu çok hoşuma gitti ya bu arada.
Böyle olması çok iyi. Hız kesmeden devam etmek istiyorum çünkü ben. Hiç vakit kaybetmiyorum. Hay, abicim ne oynuyor oraya üste koyuyorsunuz ki? Evet demek isterken hayır diyorum bak. Bu sefer 4'te başladı. Bu tarafta oyuncu yok galiba. Biraz beklemek zorunda kaldık ama önemli değil. Bunlar önemli değil. Bekleriz. Bu sefer nasıl bir yarış olacak? Kar hafif yağıyor, atıştırıyor. Bakalım. Yine biz kazanacak taraftayız. İddiamız var. O iddiayı 4. yarışta da kanıtlamak istiyoruz abi. Montis'i geçerek ben buna başlarım. Red Scarlet'ı da geçerim şöyle. Selam kardeşim. Nasılsın? 3 lap'lik bir turdaymışız bu arada. Bunu da belirtmekte fayda var. Bir bölgeyi bitirip bir sonraki bölgeye gideceğim. Bir tane challenge vardı. Onu da başardım bu arada. Temiz başlangıç denen bir şey kazandım orada. Kardeşim özür dilerim. Bunu yapmak istemiyordum. Aracım kayıyor da. Yani bilerek yaptığım bir şey değil. Kusura bakma. Hops. Güzel bir bodozlama girişti o. Şefin arkasındayım. Oğlum yanlış tuşa basıyorum sürekli ben de ha. Neyse. Orada biri daha var. Onu da görürsem. Gobo'nun yanında hemen arkasındayız. Gabo'nun hemen arkasındayız. Bir girişimde bulunacağım büyük ihtimal. Birazdan şöyle geldim. Girişimde bulunma zamanım geldi. Onda da bulundum. Girişimde bulundum ve şu anda birinciliğimi almış durumdayım. Bulunmaktayım. Arkayı göstereceğim. Arkamdalar. Yani abi ben öne geçtim. Hadi bir tane kesik atayım da devam edeyim diyebileceğim bir şey yok bu yarışta. Bak gördüğün gibi şef öne geçti. Ama o çok uzun sürmeyecektir bence. İkinci tura yan yana girdik. Burun farkıyla öne geçtim. Önde başladık ikinci tura diyebiliriz aslında. Burada biraz hafif yavaşlamam lazım. Bir yerlere çarpmak istemiyorum. Yine çarptım, yine çarptım. Çarpmadan yarışamıyor muyum lan ben? Hops, dönemiyorum, dönemiyorum, yavaşlayamıyorum da. Şeyi bassam, boşluk tuşuna bassam, klavyede oynuyorum bu arada. Yani çok fena spin atabilir. Bunu istemiyorum. O yüzden de S tuşuyla, yavaşla tuşuyla bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Diğer türlü araç bayağı bir gider abi. Kayar gider. Artık nereyse. Şef hemen arkamda. Hata yapmamam lazım.
Son bir tur kaldı. Burada biraz yavaşlıyorum çünkü sert bir viraj dönüş var. Onu güzel almam lazım. Evet. Bu sefer çarpmıyorum. Evet, çarpmadım. Onları çarpabilirim. Onlardan bir şey olmaz. Üçüncü tura önde geliyorum ama şef de hemen arkamda hatamı kolluyor. Bir hatamda büyük ihtimal beni geçebilecek. Öyle bir durumda oyunu geri sarmam büyük ihtimal. Yarışa tekrar başlarız. Kaybettiğim yarışlarda olsun yani videolarda. Bunları kesmek istemiyorum. Burası gaming kanalı ve her şeyin görünmesi lazım. Kaybettiğim şeyleri de paylaşmam lazım benim. Yani bu benim kötü oynadığımı gösteriyorsa da eyvallah abi. Ben buna bir şey demem. İtirazım da olmaz. Biraz drift atarak gidiyor gibiyiz. Olabilir. Nesi güzel bir drift'i bilmiyorum ama ben kaydım abi, biliyor musun? Drift atmadım. Benim amacım drift atmak değildi. Evet, karlı şeyde drift atabilirsin de benim amacım o yönde değildi. Ben çarpmamak için direniyorum. Öyle yanlamasına gittim. Amacım benim oradaki şeydi. Lan şimdi gene çarpmayalım da rezil olmayalım maksadında bir şeydi. Eyvah. Çarptık gene. Çok kayıyor yani. Yapacak bir şey yok. Şurada biraz yavaşladım çünkü bu virajı alamazsam sıkıntı. Şef de hemen arkamdaymış. Oha. Ne yapıyorsun lan orada? Hayır abicim. Hayır hayır. Oo. Vay be. Ben böyle bir şey görmedim ha. Şef ne yapıyorsun oğlum? Yani bir saniyelik saliselik de diyebilirsiniz bu farka. Vay be. Güzel bir yarış oldu ha. Çekişmeli. Heyecan verici bir yarıştı. Öne geçip kaybediyorsun falan. Çok hoşuma gitti. Zorluk derecemiz kesinlikle gayet iyi. İdeal. Bunu arttırmak mantıksız olur. Görevleri yaptık, o yüzden geçiyorum. Yeni araç kornası geldi diyor. Horn korna herhalde. Bakarız. Korna çalmıyorum oyunda abi ben. Buna gerek görmüyorum. Şimdi üstüme bir şey atacak mısın? Atmadın. Peki sen bilirsin. Burada bir tane bucket listim var. Buna gidebilir miyim? Giderim bence. Hemen işareti attım.
Turn around when it is safe to do so.
O bölgede görüşelim.
In 400 yards, turn left. In 100 yards, turn left.
You have arrived at your destination.
Yarış yerine geldik. Bakalım burada bizden ne isteniyor? Take to Skies The Rigi Pro 2 Truck. Yani tır, kamyonvari bir şeyle yarışacağız. Oo, peki. Yapalım abi. 500 bit istiyor bizden. Buyur abi. 500 bitin babasını yaptık bence. Yapma be abi. Takla atmayacaktık. Takla niye attık bilmiyorum. O taklayı atmamam lazımdı. Tekrar deniyoruz. Abicim niye böyle atlıyorsun ki? Garip bir şekilde atlıyor abicim. Niye yamuluyoruz ki orada biz? Yamulma. 400 yaptık. Tekrar deneyelim. Yani olmadı. Neden öyle olduğunu anlamadım. Saçma sapan bir şey oldu abi orada. Eyvallah geç abi geç, anladım olayı. Kamyonvari bir araçla yarışacağız. Yarışmak demeyelim de buna. Atlayacağız abi. Atlayış yapacağız. Gel bakayım. 500. 500 feet. Dur. Buyur abi. Oldu mu? Oldu. Yes.
Nice! Since you obviously love ticking these off, there's more challenges where that came from.
Bunu yapmamız lazımdı. Yaptık. İkinci denemede yaptık. Tekrarda. Önemli değil. Olabilir. İlerliyoruz. Yine bir şarkımız var. Bu videodaki ikinci şarkı. Büyük ihtimal son şarkı. Birazdan videoyu sonlandıracağız. Çünkü gene araç çıkmadı. Ya lanet olsun oğlum. 60.000 tamam iyi de. Yani benim isteğim farklı yönde. Burada da 13'e doğru gidiyoruz. Yani sonraki round için 7 tane daha yıldız toplamam gerekiyormuş. Öyle söylüyor. Bakalım. Hatta ben burada bölümü sonlandırabilirim. Bakalım bir nereye geldik abi.
Not meaning to sound morbid, boss, but this is your festival.
Evet, üstüne bir şey daha attı.
I think you should have your own bucket list.
Bucket list geldi buraya. Hemen yakınıma bir tane bucket list geldi. Ama şöyle bir şey daha var. Burada yarışlar varken ona gitsek mi? Burada bir de bir bucket listimiz daha varken buna gitsek mi acaba?
Bu spotların 12 bölümünde buradaki iki yarışımız var gibi görünüyor. Mountain Side Leap Cross Country, bunu oynayacağız. İlk olarak bununla başlarız. Ardından da Bucket List 7'ye geliriz. Bölüm burada başlar. Sonra da buraya geçeriz. Üstümüze atılanlara göre burada bir şeyler yaparız. Bu bölgenin de şeyini göstereyim bu arada. Festival noktasına geri dönebiliyor muyum? Evet, geri dönebiliyormuşum. Geri döneyim, orada bitirelim bölümü. Bir dakika. Umarım hoşunuza giden de bir video olmuştur. Ben oraya geri dönüyorum. Oradaki seviyeyi sizlere göstereceğim. Ardından da bu videoyu bitireceğim. Seviyeyi görebiliyor muyuz buradan? Enter diyelim. Burada seviyeyi görebiliyor muyuz? Onu merak ediyorum. Bir enter diyelim. Seviyeyi görebiliyor muyum? Bunu merak ediyorum ben çünkü. Seviyeyi göremiyoruz ama burada seviyede artacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.